Herkese merhabalar. Bu videoda e, insanların içerisindeki iyi niyetin suistimal edilmesiyle e, onların manipüle edilmesi üzerinde birkaç bir şey söyleyeceğim. E, öncelikli olarak e, burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı ve fikirlerimi dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Ee, şimdi olaya şu şekilde bir giriş yapalım. Her insanın içerisinde bir iyilik cevheri vardır. Ee, ve e, insanları suistimal ederek insanların üzerinden rant devşirmek isteyenler, e, insanları kullanmak isteyenler, e, kullanmak istedikleri insanların e, bir sürü değişik duygusuna hitap ederek o insana ulaşma, ulaşmaya çalışırlar. Bazen de iyi niyetlere hitap ederek e, o insanı manipüle etmek ve sırtından e, para kazanmak isteyebilirler. Bu e, gerçek, reel ekonominin içerisinde de olabilir, e, finans e, sektörü içerisinde de olabilir. E, şimdi bir gerçekten yola çıkarak e, borsaya doğru gelelim. Şimdi yakın e, zamanda izlemiş olduğum bir film vardı. E, bu film Afrika'yı konu alan bir filmdi ve Afrika'ya yardım kuruluşları işte çalışıyorlar. Birbirleriyle aralarındaki ilişkiler falan. Burada yani benim edinmiş olduğum izlenim şu. İnsanların iyilik duygularına hitap ederek dünyanın çok değişik yerlerinde bir sürü kurum kurulmuş e, ve bu bir sektör haline gelmiş. Yani amaç e, Afrika'daki e, duruma bir merhem, bir ilaç olmaya çalışmaktan çıkmış. İşte para kazanmak istiyoruz. E, işletme fakültesi e, bitirdik. E, işte ve bir iş modeli olarak Afrika'ya yardım kuruluşu kurabiliriz. E, bu kuruluş üzerinden para toplarız. Topladığımız bu paraların da e, bir kısmını tabii ki e, kuruluşun faaliyetleri ve kendi giderlerimiz ve maaşlarımız olarak kendimize alırız şeklinde e, çalışıyorlar. Ve filmde denilen şey şu, yani buradaki yardım artık hikayeye döndü. Asıl iş, yani toplayabildiğimiz kadar para toplayalım ve bunu kendi kuruluş, kuruluşumuzun içerisinde bu parayı bir şekilde formüle ederek e, eritelim e, ve bir de göstermelik yardımlarımızı da yapalım. Yani yardım yapmak artık bu işin hikayesi olmuş. E, aslı ise bu parayı e, iç etmek. E, yani e, kendi e, geçimlerinin kaynağı haline getirmeye çalışmak olmuş. Çünkü dünyanın her yerinde iyi insan var e, ve her yerde yardım kuruluşları var e, ve her yerde yardıma ihtiyaç duyan insanlar var ve Afrika'da tabii ki yardıma ihtiyaç duyuyor. Ama Afrika'ya yardım eden bir sürü kuruluş var ve Afrika'da bu kadar kuruluşun yardımlarına rağmen belirgin bir iyileşme yok.
Yani burada bu işin bazı yerlerinde hataların olduğu çok bariz ve açık. Yani burada bir iyi niyet suistimali üzerine kurulmuş olan bir sivil toplum örgütü mahiyetinde işletmeler var gibi geliyor bana. Yani benim bu filmden edinmiş olduğum izlenim bu. Yani iyi niyete, iyi niyeti kendilerine sermaye yapmışlar. İnsanlardaki iyi niyeti kendilerine sermaye yapmışlar. Şimdi bu aynı şekilde, yani güzel bir şekilde e, formüle edilirse borsa içerisinde de karşımıza çıkıyor, çıkabilir mi? E, yani şu şekilde olabilir diye ben düşünüyorum tabii ki. Şimdi borsa nedir abi? Borsa işte işletmeler kendilerini büyütmek için paraya ihtiyaç duyarlar. E, bankalara borçlanarak faizle bir para alabilirsiniz. Bunu faizle geri ödemek zorunda kalırsınız. Bir de işletmenize ortak alırsınız. Ortağınızın getirmiş olduğu sermaye ile e, işletme büyür. E, büyümeden hem siz nemalanırsınız hem de ortağınız nemalanmış olur. E, borsanın temel e, şeyi, hikayesi budur. E, yani firma kendisini halka arz eder, ortak arar, e, hisseler satın alınır, e, yeni ortak parayla beraber firmaya gelir, hisselerini satan firmanın elinde bir nakit oluşur ve bu nakitle beraber işini büyütür, e, kar eder ve karını e, kendisi ve ortağı arasında e, işte ortaklık yüzdesine göre dağıtır. Bu işin e, mantıklı olan kazan kazan e, anlayışına göre, e, iyi niyetine göre diyelim, e, her iki tarafında karlı çıkacağı bir durum. Peki bu gerçek hayatta bu şekilde mi oluyor? E, bunu e, sorgulamak gerekir diye düşünüyorum. E, yani borsada e, işler e, kazan kazan e, prensibine göre mi? E, yani ben de kazanayım, sen de kazan, sen bana yardım et, ben de sana yardımcı olmuş olayım. İşte piyasada faizin üzerinde bizim güzel bir iş modelimiz var. Sen bankada bankaya paranı koyduğun zaman işte nedir? Faiz geliri kadar bir gelir elde edebilirsin. Ama bana ortak olduğun zaman faizin üstüne çıkmaya durumun ortaya çıkar. Ve böylelikle sen de piyasanın üzerinde kar elde edersin. Ben de işimi büyütürüm. Ben de gayet yüksek cirolar yapan bir işletme haline gelirim deniyor. Eğer bu böyle anlatıldığı gibi doğru olmuş olsaydı, yani kazan kazan prensibine göre hareket ediliyor olsaydı, o zaman borsada işte küçük yatırımcı niçin batıyor?
E, işte e, böyle giderse artık işte ben forumlarda falan okuyoruz. İşte böyle giderse küçük yatırımcı borsaya küsecek, bizi mahvettiniz. Çünkü çok güzel hikayeler anlatılıyor. İşte şöyle büyüyeceğiz, böyle büyüyeceğiz, şöyle bir modelimiz var. İşte şöyle bir sermayeyiz, şöyle bir özellikleri olan kuruluşuz. Bize ortak olursanız e, yaşarsınız şeklinde güzel bir şekilde e, sunum yapılıyor. Bu sunuma göre de küçük yatırımcı e, diyor ki onlar da kazansın, ben de kazanayım diye. E, işte fiyatı irdelemeden, trende bakmadan, sair hisselerin, benzer sektördeki hisselerin fiyatlarındaki hareketlere e, bakmadan gelişigüzel bir hisse senedi alındığında, yani e, iyi niyetli bir şekilde hareket edildiğinde e, sonucun çok da iyi niyetli olmadığı görülüyor. Evet, yani bu iş eğer böyle doğru ise, nasıl Afrika'da yapılan yardımlar bu ise, Nasrettin Hoca'nın hikayesindeki gibi e, et buysa kedi nerede, kedi buysa et nerede gibi. Yani yapılan yardımlar buysa iyileşme nerede? İyileşme bu kadarsa yapılan yardımların çok daha az olması gerekirdi. Bir uyuşmazlık bir yerlerde var. Onun gibi e, borsada da eğer doğru modeller olmuş olsaydı e, küçük yatırımcı güle oynaya borsaya girerdi. Ama herkes e, yani biraz yatırım olarak düşünenler temkinli hareket ediyor. Heyecan arayanlar ise e, heyecan kovalamak için borsaya giriyor diye ben gözlemliyorum. E, yatırım tavsiyesi olmayan şahsi fikirlerimi sizlerle paylaştım. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.